O kadar da bize şey yapacağım be komutanım.
Usta. Gel kenara.
Bir anda alev sardı yani nasıl olduğunu ben de anlamadım ama bir anda dumanla birlikte geldi zaten. Ondan sonra da tahliye olduk dışarı zaten.
Fabrikada yatak üretimi mi yapılıyor?
Evet, yatak
Üretim kısmında mı başladı yangın?
O arkadaş yani benim gördüğüm kadarıyla depo kısmından gelmeye başladı alevler.
Sizin gördüğünüz kadarıyla.
Depo kısmından. Ondan sonra üretime doğru sıçradı zaten. Çabuk da tutuşan bir madde olduğu için bir anda kaplayıverdi fabrikayı.
Gündüz mesaisinde kaç kişi çalışıyor fabrikada?
Şu an toplamı yetmiş kişi falanız.
Çalışanlarda herhangi bir e, yaralanma falan olayı yok.
Dumandan etkilenme.
Yok yok yok. Yok, hiç kimsede bir şey yok. Zaten bir anda boşaltıldı fabrika zaten.
Geç.